Merhabalar. Siz bacak ağrıları ve ödem şikayetiyle gelmiştiniz. Ve hani muayenede bizim lipödeminizin olabileceğini tespit ettik. Bu nedenle size SBT tedavisi planladık. Bu tedavi süreciyle ilgili duygularınızı ve deneyimlerinizi öğrenebilir miyiz?
Hocam öncelikle çok teşekkür ederim. Benim böyle bir bilgim yoktu. Ben buraya bacak ağrılarım, yorgunlukla alakalı bacak ağrılarım için gelmiştim. Sonrasında bunun yorgunlukla değil, beslenmemle alakalı olduğunu öğrendim. Ve beni bir 8 seanslık tedavi sürecine aldınız.
Hı hı.
Son seansıma girmeden bir ölçüm yaptık. Ve hiç dikkat etmememe rağmen, yani hani gıdama dikkat ettim ama dediğiniz gibi bol su ve yürüyüşlerimi aksattım. Ona rağmen bacaklarımda 5 santim, basen bölgemde de 6 santim inceldiğini gördüm. Onun dışında da bacaklarımdaki ağrıların azaldığını ve şişliklerimin gittiğini hissettim. Bunların da ödem olduğunu fark ettim. Böylelikle hem incelmiş hem de ağrılarımın gitmiş olduğunu fark ettim. Çok teşekkür ederim.
Çok geçmiş olsun. Teşekkür ederiz.
Sağ olun hocam.
Ama bu yeterli.